Tek tek basaraktan, inci dizerekten.
Buraya kadar.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Sorduk neden yıprandık.
Kaçmakla mutluluklar bulunmuyor, bunu bil.
Olmuyor, ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı?
Dikkat et, bu rap içinde patlar.
Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum.
Felsefeyi sever misiniz? Ali diyor biz hep dönerciyiz.
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine bassın. Bundan sonra başka bir adam olacağım.
İnsanların yüzleri göremiyorum. Yavri yavri, huma kuşu yükseklerden seslen.
شيك شاك شوك، شيك شاك شوك، سيدي يا حبيبي الراب والروك.
Yalan dünya sana. Gidene dur diyemem, giden gider zaten.
Gel yakın sevgilim, tut ellerimi, başını koy sineme.
Bırak, tutma beni.
Hatasız kul olmaz.
Ben seni hiç sevmedim ki.
Karardı benim dünyam.
Buraları yıkılıyor benden yıkılıyor.
Çocuğun biri sınavda öğretmenim bir tren çıkabilir mi diye sormuş. Öğretmen ne demiş?
Ne demiş?
Bir tren çıkabilir ama iki tren çıkamaz.